Herkese merhaba arkadaşlar, ben şu an Brawl Stars oynuyorum. Eğer ama bu videoda eğer bir gerçek maçta bot çıkarsa bu video bitecek arkadaşlar. Hadi şimdi videomuza başlayalım. Şarkı diyor he. Neyse. Burada kesin bir sürü bot vardır. Tahmin ediyorum ama. Neyse şimdi yüklerimizi almaya çalışalım. Bot görürsem video biter arkadaşlar. Amacımız bu. Mesela şu Spike bir bot mu? Olabilir. Ama bu Rico bot değil. Çünkü bana az önce orada nasıl vurdu? Bot dediğin farklı emojiler atar. Normalde karakterin emojisini kullanırız ama botlar mesela orijinal gülümseme ve kızgın emojilerini atarlar. Bak. Bak mesela bu da bot. Bu sürekli beni takip ediyor bak. Yani şimdi burada mıdır bot? Değildir. Griff'e yakalanırsam ölürüm. Şurada düşman vardı değil mi? Varmış. Arkadaşlar diğer maçımıza geçelim. Dur bir dakika, benim daha da düşük kupalıyı almam lazım botların çıkması için. Bu da çok basit zaten. Grom. Grom bok gibi oynarım ben. Ya bir görseniz. Bir görseniz. Kesin şimdi ilk şeye yenileceğim. Ben şu an tike bile yenilebilirim. Grom'un saldırıları neydi? Böyle saldırı atıyordu. He tamam. O yüzden böyle yana atmalıyız bak. Bak bu sefer de bu bir tane taktik biliyorum Grom'dan. Böyle böyle atarsak düşman kaçamayacak. Onu biliyoruz. Onu da biliyoruz. O zaman ben niye Grom'u yüksek kupalarda kasmadım? Ne yapalım işte, canım istememiş. Şöyle atalım işte. Ha bir de unuttum da botlar sadece otomatik atış kullanır. Bak kesin bu da bottur. Bak adam yanıt vermiyor şu an. Ama şu an ben Poco'ya bile öldüm. Neyse Poco da güzel. Bu hangi emoji at? Hangi emoji attın göremedim ki. Dur maçtan bakayım.
Hangi emoji attı göremedim. Dur bir dakika, maçtan bakmanın anlamı da yok ki. Evet haklısın, maçtan bakmanın anlamı bile yok. Ama arkadaşlar o adam bir emoji attı. O bot olabilir. Bu sefer ise Edgar Nah. Hatta bir Edgar da gireyim. Her Edgar main'i gay değildir. Ancak bebeler bunu söyler. Edgar Türk oğlum. Edgar Türk. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Oha.
You can't make me.
Abi ben bu oyunu oynamak istiyorum da beni başkası de aynı
Me alone.
Aa Spike. Gel lan Spike. Tamam, ultim doldu ama oraya atlamayacağım. Spike beni ham ham yapar çünkü. Ya da boş ver. Amına kodum. Oh be. Tamam. Buradan vuramazsın. Ezik. Şimdi ben oraya atlasam bir bok değişmiyor. Tamam abi. Adam 36 canla Matrix yapıyor da Crow öldü. Yazık be.
This is so
Abi de savaş toplarındaki botları deneyelim. Savaş toplarındaki botlar ben gol attığımda en ortada dururlar. Yani kimse müdahale etmez. Hadi bakalım. Öf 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 öf, orduya bak. Ama Frank varsa bir sıçtık. Oy tamam abi tamam. Teşekkürler. Al kardeşim. Yanlış yere atıyorsun salak oğlum. Neyse ben burada kalecilik yapacağım. Yay. Bak gördünüz mü?
I could do this if I wanted to.
Şimdi atla lan oğlum. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Of baz kahraman baz be. Adam bazı. Ama öldük.
I could do this if I wanted to.
Öldük mü? Emin misin?
Whatever.
Oo, bak bu kesin bot değildir he. Feng. Feng oğlum sen bot değilsin.
Get away from me.
Aga. Aa. Tamam hadi başlayalım. Al bazı. Belki de sen yaparsın.
Back on the grind.
Kayıt mı? Kayıt. Bize mi geliyor top? Şunu aç. Aha. Lan topu koruyorlar. Demek topu koruyor. Thanks.
Al o topu sen. Öldür. Kardeş al. Bana at. Mükemmel. Salak. Bana niye atmıyorsun? Oh baza bak. Aa, lan noob'larlayız, böyle bir şey olamaz ya. Tamam kardeşim, o topu. Hayır. Ama ben kazanacağımı düşünüyorum. Lan oraya niye atıyorsun? En azından bir hasar vermiş oluruz. Aha Fengi. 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 Woo! Nereye atıyorsun lan sen? Kendi kalesine atıyor ya. Eski sürümlerde olsaydık kesin ben şu an çıldırmıştım. Burada bot başlamadık. Ama bot düşük kupalarda gelen bir şey. Mesela ben şimdi neyle oynayayım? Aga ben Grey... Aga Grey ile bok gibiymişim ben. Lan oğlum ben Grey'i boşuna mı açtım? Grey'de kasak ya. Grey'de de güzel oynuyorum ben Grey. Gay. Lan am. Neyse. Ah Fang var. Lan! Bu gerçek bot mu lan? Neyse. Gerçek bot değildir umarım. Sahtesine diyordur. Öf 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 öf. Bak şimdi. Oğlum en ortadan geliyorlar. Yani üçü de bot. Kardeş Fang hadi. Hadi Fang. Güzel. Güzel. Savaş günlüğüne bakalım. Profil. Lan botmuş bu. Yemin ederim bot lan bu. Lan. Botmuş oğlum bu. Tezgah lan bu. Bot lan bu. Sevdim savaşı şey, savaş kartında hiçbir şey yok. Bot oğlum bu. Hazır gelmişken birazcık oynayak. Amber da varmış, iyi. İyi bot bu. Ama bu gerçekten bir bot. Supercell'in kendi hesabını. Peki ya şuralardan bir tanesi. Bak bu bot değil. Bu da bot lan. Bot olabilir mi? Olamaz mı? Oğlum adam 10.000 kupa ama 17 tane savaşçısı var. Böyle bir şey olamaz. Kardeşim şanssızmışsın. Bak bu bot değil. Yıldız oyuncu Enrey. Bu da bot değil. Bizimkilerden bir tane bot var mı? Aynen bak bu bot. Bu bot.
Peki ya diğer maçlara gelelim. Bonnie. Bu bot mudur? Bu bot değil. Ama arkadaşlar bende şöyle bir olay oldu bu maçta. Bu maçta ben çalıya giriyorum, Bonnie gidiyor. Ben çalıya giriyorum, Bonnie gidiyor. Yani bu da bot olabilir. Bari hazır gelmişken bir Poco'muzla maç yapak. Aga arkadaşlar, Poco'ya ezik diyen bebedir. Poco güzel bir karakter. Deneyin, siz de göreceksiniz. Ama alışmanız lazım. Canlandırırım sizi. Dislike atarsan döverim Edgar. Hop, kendimi canlandırayım. Ya abi kendim önemliyim yani. Öf öf öf. Bak bu da bot. Patrick 10. Bu da sen de botsun, ben de biliyorum. Bak herkes ortadan geliyor. Hadi. Alın lan. Aga herkes bot olduğu için maçı daha çok az bir sürede bitirdik. İzleyelim mi maçı? Ben 400 kupa olduğum için bu maçı izleyebiliyorum. Savaş günlüğü. Evet izleyeyim. Tekrar zaten sırada. Heh. Bak. Dur şuradan bir sayayım ben. Tamam. Şimdi maç. 1, 2, 3, 4, 5. Ama kasmak olmuyor ki. Tamam. 10 saniyede bir gol atmışız. Diğer 10 saniyede ne olmuş? Diğer 20 saniyede de bir gol atmışız. 30 saniyede gol atmışız. Mükemmel. İşte Poco karakterinin güçlüğü. Savaş topunda çok iyi bir karakter. Duello'da da öyle. Hatta Duello'da bir oynayalım şu karakteri. Birazcık maç yapalım yani. 30 dakika, 20 dakika olur bu bölüm. Ha burada animasyon yapmıyorum. Çizim animasyonları. Arkadaşlar ona birkaç süreliğine bıraktım. Melon animasyonları gelecek veya oyun videoları. Aa dur ben oyunda mıydım? Neyse. Amber var. Amber member bir şey olmaz.
Evet de spam atıyor ya. Olmaz ki böyle. Sen bir gel Elma. Amble. Amble. <laughs> Amble. Ha bak orada. Bak işte. Kolaydı. Poco'yla hiç hasar almadan geçtim. Ama yarım saniyesin ya, hasar aldım da. Dur şurada bekleyelim adamı. Oraya girersem kesin Gray beni öldürecek. Ama bana ne? Bende Poco var. Aa, AFK. Free kill o zaman. Mükemmel. Arkadaşlar belki de Şarm veya diğerlerini, yani beni gerçekten takip edenlere mutlu bir şey söyleyeceğim. Bilgisayarım oluyor arkadaşlar. Evet. Ha, yanlış duymadım ama bu hala bot ama. Aa, Chester. Ben de bir detay fark ettim. Gerçi bu detay değil de Chester'lı. Dur ölsün o öyle. Heh. Mükemmel. Aha. Aga da hiç kaybetmedik. Neyse ben bir karakterleri seçip gerçek düello oynayayım. Stu kalsın. Stu candır. Stu severim. Stu güzeldir. Stu mükemmel. Stu'yu övmekle bilinemiyorum. Stu ultra instinct. Stu sürekli dodge'luyor adamı. Hadi gel bakalım. Shelly. Yenebilir. Ultisi varsa tabii. Gerçek bir bot buraya gelir. Sen botsun. Whee. Whee. Gelsene lan. AFK mı bu da yoksa? Aa, AFK'mış. E ama herkes AFK. Dur ben şuraya da bir bakayım. Kesin yine AFK'dır. Lan yoksa videomda mıyım? Adamlar bekliyor, sonra ise maç oynuyor. Ya aga neden herkes böyle? Herkes neden böyle? Kesin bir ile şimdi güzel oynayacak. Videolarda öyle görüyordum. Aga. Ne olmuş lan? Aga diğer maçları böyleyse Brawl Stars'ta bir sorun var. Aga kupa kas boş ver. <laughs> Neyse. Kupa kas boş ver. Bu da kesin hareket ederse, hareket etmezse burada da bir sorun vardır. Serverlarda bir sorun var. Ya ben kaybettiysem bunca zaman? Ya ben tek Sonic'sem? O kadar Sonic'im ki adamlar yavaş oynuyor.
Aa, hareket etti. Sonunda birisi hareket etti ve az önce hareket etmeyecek sandım. Tezgah lan bu. Tezgah lan. <laughs> Aa, Edgar var. Ya oğlum Edgar bize bir şey yapamaz. Edgar oynayan bebedir. Ama her Edgar oynayan lan ben ne diyorum? Kesin buradadır Edgar. Aha Buzz. Buzz'la güzel oynarım aga. Buzz'la götünüze torpido atarım. O kadar diyorum. Şimdi anne niye? Ne? Hadi gel. Hadi. Hadi gel. Hadi. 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 Şöyle. Hadi gel. Ne oldu lan? Korktun mu? Zibidi. Amına koyayım. Ben o ultiyi neden boşalttım? Edgar buraya atlarsan bir malsın. Yok, illa Stu'la oynattıracak. Gelin lan Stu'la proluğumu göstereyim. Nerede lan bu? Ben şurada bir onu bekleyeceğim. O beni bekliyordu çünkü. Uzun zaman burada kalacağım. Ama en ortaya geçeyim. Çünkü zehir bulutları gelecek. O kadar çok ortada kalacağım ki. Bak sanki AFK'mışım gibi. Yani en köşede şurada bekleyeyim. Hadi bari kendimi görüntüyüm bak. Amına kodum. Tam bu kadar duelle yatar. Yine bak hata buldum. Brawl Stars oğlum şu oyunun bir güzel. Kapı kaç. Kap kaç. Kap kaç. Hey, komik bir espri. Bunu oynayacağım. Kap kaç. Hey. Bunu Piper. Lan benim de dilim dolan. Aha geldi. Mükemmel. Hadi gel oğlum. Üçü de bot olabilir. Olma imkanı da var. Ha, şuraya inelim hadi. Üç kardeş spamlanıyor. Bir şey olmaz ya. Colt kardeş ben elması alayım. Oğlum otomatik atıyor bu. Yok, otomatik atmıyormuş. Evet, otomatik atmıyormuş sen. Hep otomatik. Dynamike beni yenebileceğini mi sanıyor? Oo, oo, kötü yenildin dostum. Buddy. Ha, şimdi beni yeneceksin. Bunu kırdım.
Elmaslarımı da aldın mı? El Primo ama seni öldürecek. Evet öldürdü. Öldürmeseydi şaşardım zaten. Al şu elması. Gel. Hadi kaç kaç. Aa, aa. Ne? Lan beni de al. Aa geldim. Ama çok... Abi tamam. Oy, oy şaka yaptım. Şaka. Abi şaka yaptım. Bu uzun bir maç olacak. Nereye kaçıyorsun lan zibidi? Gel sen. Güle güle. Abo. Kardeş elmasları al. Benden emanet onlar. Emanet derken. Dur şöyle yapayım. Hem menzili görmezler. Hop bak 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 bak. Gel lan şuradan. Aa! Abi. Tamam zaten onu öldürmeleri gerekecek. Yani sıkıntı yok ben ölürsem. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Yay. Adamla mayın orada patladı. Oyun niye yüklenmiyor? Hadi. Aga. Korkutuyorsun. Hadi bir jumpscare at. Neyse arkadaşlar video burada biter. Tam 20'de. Aa! Oyun ayıp oluyor ama. Bibi. Yapma.
Abi ne bir videosun sen?